Ayşenin Marifetli Elleriii kanalıma hoş geldiniz. Günaydınlar, günaydınlar diyorum herkese. Bugün hafta sonu ve güzel bir kahvaltı yapalım, değişiklik olsun dedim. Bugün e, kaygana yapacağız arkadaşlar. E, biraz farklılıklar e, yaparak yapmak istiyorum. Kendi yorumumu katmak istiyorum içerisine. E, şöyle iki yumurtamız var. Bunun içerisinde hemen çarp, çırpıyorum şöyle anlatırken işleme başlayalım. Bir bar, çay bardağı sütümüz var. Şöyle dökelim. Bir çay bardağı suyumuz var. İsterseniz ikisini de su koyabilirsiniz. Ben biraz hafif olsun istiyorum. Çok e, yoğun istemiyorum. E, bir çay kaşığı kadar döktüm. Tuz, tuzumuz var. Birazcık şöyle bir e, yemek kaşığı peynir, bir yemek kaşığı da lorumuz var. Şöyle onu da aktaralım. Ben e, kahvaltılarda keten tohumu ve chia tohumu çok seviyorum. Katmak isterseniz bir çay kaşığı kadar karıştırabilirsiniz. Bir çay kaşığı kadar da chia tohumu. İkisini ben çok severek kullanıyorum kahvaltılarda. E, bir bardak unu ekleyeceğim ilkin. İki bardak koydum çünkü bazen değişebiliyor. Birazcık da kabartma tozu. Bir çay kaşığı kadar falan oldu da. Şöyle hemen güzelce çırpmaya başladık. Biraz da dereotumuz var arkadaşlar. Bunları biraz çırpalım. Şöyle güzel bir kahvaltılık oluyor. Şöyle birazcık krep hamurundan bir tık koyu olması gerekiyor. Tamamdır. Şimdi dereotumuzu hemen getirelim. Şimdi hemen dereotunun içine bıraktım. Güzelce karıştırmaya devam edelim. Tamamdır. Bu kıvamımız güzel. Krep gibi değil de bir tık koyu olacak. Dereotu koyunca daha da güzel oldu. Şimdi tavamıza az bir şey tereyağı, çok az da sıvı yağ koyacağız. Ben iki tane olarak pişirmek istiyorum. Tamamdır.
Ocağa getirdim ben. Hemen şimdi güzelce şöyle azıcık bir çay kaşığı, iki çay kaşığı kadar tereyağımızı koydum. Şöyle tavamızda bir çay kaşığı kadar da sıvı yağ damlattım daha doğrusu. Şöyle birazcık erisinler. Tamamdır. İkisi güzel karıştı. Hemen birazını ben yağ alıyorum. Yağın bardağı alıyorum. Tamamdır. Şimdi güzelce kremimizi koyacağız. Bu yağı da diğerine kullanacağız arkadaşlar. Şöyle hemencik yayacağız. Güzel oluyor. Çok böyle kolay. İçine istediğiniz gibi peynir, reçel, bal, her şekilde de kullanabiliyorsunuz. Harika bir kahvaltı oluyor. Şimdi güzelce pişirelim arkalı önlü. Kağıdımızı da koyalım. Hemen içine atalım. Hazır olsun. Güzel pişiyor. Devam etsin. Bu şekilde güzelce kızaracak. Hemen altını kısalım bunun. Arkadaşlar hemen arkasına bakalım. Harika. Hemen şöyle bir çevirelim. Şimdi bu da güzelce, bu tarafı yüzü de güzelce kızarınca tamam. Ee, çevirince hiç yağ koymuyoruz. Sadece ilkinde biraz yağ koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi kısık ateşte burası da güzelce şişsin ve kabarıyor. Süper. Maşallah. Kabarıyor. Güzelce kızarsın. Aşama aşama göstereceğim.
Tamamdır. Harika olmuş. Mis gibi. Şöyle hemen tavamı, tabağımıza alalım. Şöyle diğerine hemen koyalım ama birazcık damlatıyoruz tereyağımızdan. Çok az yeterli. Şöyle her yerine gelecek şekilde sallayalım sallayalım. Hemen malzememizden, kayganamızdan hemen şöyle bir kepçe daha koyalım. Şöyle tamamdır. Bu da güzelce pişmeye devam etsin. Bakın arkadaşlar, harika oldu. Mis gibi. Çok güzel. Mis gibi de bir kokusu var. Çok lezzetli. Tavsiye ediyorum, sizler de yapın arkadaşlar. Ben e, içerisine fazla e, yeşillik de koyabilirsiniz isterseniz veya hiç dereotu koymayabilirsiniz. Şart değil. Ama hani bu şekilde güzel oluyor. Ben bazen koyuyorum, bazen koymuyorum. Hani o anki keyfime bağlı. İkisi de güzel oluyor yani. Ama dereotu daha bir değişik bir lezzet de kattığını söyleyebilirim. Harika. Şimdi bu güzelce kısık ateşte devam etsin. Şöyle bir bakalım ne durumda. O iyi. Güzel. Şöyle ortalayalım. Tamamdır. Devam etsin pişmeye. Hemen bakalım. Şöyle. O tamam. Süper. Bu tamamdır. Biraz da bu şekilde kızarsın. Hemen buna da bir bakalım. Çok güzel. Tamamdır. Şöyle üst üste koyalım. Birazcık hemen şöyle yağ damlatıyorum. Her yerine gelmesi gerekiyor. Tamamdır. Hemen buna da bir kepçe koyalım. Ben iki tane olur diye düşündüm ama güzel oldu. Küçük tava kullanmanın farkı. Şöyle güzelce kızarmaya devam etsin. Bu da aynı şekilde devam. Sonuncuyu da alıyorum arkadaşlar. Bakalım. Tamam. Dört tane çıktı. Süper, tamamdır. Şöyle hemen kaçanı da alalım. Kapatıyorum altını.
Tabağımıza koyalım. Tamamdır. Hemen masamıza götürelim. Şöyle dört tane oldu. Büyük tavada iki tane oluyor. Küçük tavada dört tane çıktı. Hemen masamıza gidelim. Evet arkadaşlar, sunum tabağıma aldım ben. Çok güzel oldu kayganalar. Harika. Mis gibi de kokusu var. Ee, başka dediğim gibi sebzeler de koyabilirsiniz. Ben e, bugün sadece dereotu, lor, beyaz peynir kullanmak istedim içerisinde. Harika oldu. Çok beğenerek tüketiyoruz biz. Tavsiye ediyorum, sizler de yapın. Arkadaşlar iki bardaktan bir buçuk bardak, tam gitmedi bile, bir buçuk yakın gitti. E, dört tane, iki, büyük tavada yaparsanız iki tane oluyor. Ben genelde öyle yapıyorum. Bugün küçük tava kullandım. Dört tane çıktı. E, bugün marifetli ellerim e, çok güzel kayganaları yaptı, bitirdi. Bugünkü tarifimiz bitmiş oldu. Ben çayımı da koydum fincanıma. İnşallah biz afiyetle yiyeceğiz. E, yapacak arkadaşlara da şimdiden afiyet olsun diyorum. Harika bir lezzet. E, siz de tanışın, damak tadınızı tanıştırın diyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Beni takip ettikleri için yorumlarınıza çok çok teşekkür ediyorum. Ee, çok mutlu ediyor geri dönüşleriniz. Ee, hep gülümseyerek inanın onları okuyorum. Çok e, hoşuma gidiyor. Keyif alıyorum. Ee, tekrardan e, hayırlı günler, sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.